Arkadaşlar video çekmemiştim kaç gündür. Video çekelim dedik. Tekirdağ Şarköy'e geldik.
Tekirdağ Şarköy. Tekirdağ yükselen yıldız arkadaşlar.
Nere?
Tekirdağ yükselen yıldız.
Yükselen.
Şarköy.
<laughs> Şarköy.
Denizi harika. İnsanları çok güzel. İnsanları çok güzel derken yani iyi insanlar.
Bence de. Kavgacı, kavgacı değiller, dövüşçü değilsinler.
Tatlı diller, kavga gülüşü yok. Şarkılar çalar. Dün Kobra Murat vardı arkadaşlar. Bizim yakın bir dostumuz. Buraya gelmişti. VIP'den izledik onu.
Kendi de Kobra Murat gibi baksana karardı.
Bilhassa buraya gelen onlara benzer arkadaşlar. Seven sevdiğine benzer. Bunu unutmayın.
Evet, bu da Kaan'ın bize sofrası. Oğlum hazırladı bugün. Murat da salatayı bandıra bandıra yiyor. Denizden çıktı oğlum. Şimdi yemeğini yiyor. Böyle. Rabbim olmayanlara da versin inşallah. Kalbi temiz, güzel insanlara.
Amin.
Hainlik düşünmeyenlere.
Bak ya.
Hadi ye oğlum ye.
Kapı.
Kapayım mı?
Ben de beni çek kapat.
Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.